Bismillahirrahmanirrahim. Çok değerli, kıymetli Dicleli halkımız. Her hafta dile getirdiğimiz Dicle'mizin sorunlarından bir sorun da Yeşiltepe Mahallesi'ndeki metruk bina sorunudur. Arkamda görmüş olduğunuz bu metruk binalar şu anda burada oturan mahalle sakinleri için tehlike arz etmektedir. Birincisi, sahipsiz bu yapıların, metruk binaların yıkılma tehlikesinin olması. İkincisi, kuruyan otların ateşe sebep olabilecek boyuta gelmesi. Belediye yetkililerinin her zaman gelip bu sorunu çözeceklerine dair vaatte bulunmalarına rağmen çok uzun bir zamandan bellidir. Bu sorunun çözümü noktasında herhangi bir adım atılmamıştır. Biz bize gelen şikayetler doğrultusunda halkımızın bu şikayetlerini dile getirmeye devam ediyoruz. Yerel yönetimleri, yerel yönetimdeki idarecileri görevlerini yapmaya çağırıyoruz.
Tıpkı abla vaj abla bo çi zir kana. Yani hona en pilind en pis mahalle calona.
İşi yıkılıyor.
Ben e, Yeşiltepe'de oturan bir vatandaşım. Mevcut durumdan herkes şikayetçi. Yaz aylarının sıcaklıklarının yoğunlaşmasının e, sebebinden dolayı yılanlar, akrepler, çıyanlar bu harabelerden dolayı yeryüzüne çıkmışlar. Biz bu durumdan şikayetçiyiz. Belediyeyi işe davet ediyoruz. Bu harabeleri kaldırmasını istiyoruz. Bu durumu da kabulleniyorlar. Böyle kalmasını istiyorlar. Bizim çocuklarımız var başkanım. Çocuklar hep bu harabelerin içindedir. Sıkıntılı bir durumdur. Yılanlardan dolayı geçemiyoruz. Bu harabelerin kaldırılmasını istiyoruz başkanım.